Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2D oynuyoruz. Hem de yılbaşı yapıyor kendisine. Yılbaşı yok ki, neyse. Şimdi Granny'nin E'sini seçeceğiz. Ondan sonra kapı kaçışını yapacağız. Yoksa kapı kaçışını yapacağız. İnşallah. Baby oldu. Bekletti. İnşallah kapıyı aç. Hiçbir şey yok. Aşağı neyse, çalık ne olduysa. Burada kapı var. Kapısı. Gel. Nerede? Nerede? Ha, orada. Hemen inmeliyiz. Aşağı hemen geç geç git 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 git. Git git git. Çıkın sana. Oha, Master Key. Master Key Mr. bize lazım. Granny. Granny. Neredesin? Evet, Granny yukarıda. Nereye gidiyor? Ha, yukarıya çıkayım. Asansörle. Diğer asansör. Sör adamın değil. Yerisi de şeydi. Ve burada kalsın. Kaldıktan sonra bunu alacağız. Ama ama değil. Şimdi bu ne değil lan? İnmeliyiz aşağı. İndik. Helal ki. Anladım ya, ben İngilizce konuşmayı bilmiyorum. Bu ne? Bu kadar, bu kadar çık. Sıkla, sıkla, sıkla. Keşke. Yok, keşke aşağı bilseydim, bir görmez değil. I see you. Gerizekalı yani. Bak, gerizekalı neyse. İşte şey mi? Bize aşağı ya da bu aşağı. Bunu burada paramız var. Sıkı. Git. Buraya. Bu da kaz. Ah. Bu bizim işimize yaramaz.
İnşallah böcek burada. Heh. Bunu alacağız. Bu bize lazım. Yavaşça çıkacağız arkadaşlar. Bir. Baskısı düşecektir. Arkadaşlar buradaki düşüyor ha. Neyse. İn. Kalk. Aha, kitabı da koyduk. Bu işimize yaramaz. Biz arabada kaçıyoruz. Sonra arabada kaçacağız. Ondan sonra Davut Önce'nin gittiği tünele gideceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Yılbaşı kutusu almalıyız. 1 ve 9. 9 tane alacağız. Aha. Bölemiyorum. Bölemiyorum. Evet aldık. Saatin de arkadaşlar. Değil mi? Koş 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 koş. İnşallah karşımıza çıkar. Granny nerede? Uyuyor. Uyuyor. Uyuyor bu. Biz oraya gidiyoruz. Aha. <laughs> Sıkı bitsin. Osbi. Sen bize etimizi şişireceksin. Nasıl? Kestik. Master gider. Bu da kalsın. Da kapıda kaçacağız. Hui. Gari bizi söyledi vallahi hem day two. İlk önce bunu koyacağız. Koyduktan sonra çekici alacağız. Ne? Hadi. Hadi. Hemen aşağı indi. Beni görmez. Bak ben de yokum. Yokum. Hadi. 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 Niye duyduk? Şöyle.
Tamam. Bir daha yapmayacağım. Ha, çık. Çıksana. Hey Granny. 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 Heh, oldu. İneceğiz. Bakalım. Hammer. İşte hammer'ımız çıkıp bize etimizi şişireceğim. Açılsana. Açıl. Arabanın bataryası. Nerede? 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 Ben yoktum. Ben yokum. Ben yokum. Çık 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 çık. Ben yokum oraya. Ben yokum. Ben yokum. Yokum yokum. Ben yokum. Ben yokum ya. Hadi. Hadi bas. Heh, oldu. İneceğiz aşağı. Oha, ortada hani. İnsan okey git çıkıyor kakı. Tek padlock key kaldı. Aşağı gitmeyi. Şimdi ki. Sıkışmış. Sıkışmış burası. Ben de ne yapacağım şimdi? Bak abicim beni sinir etme, tamam mı? Hammer'ımızı aldık. Burada donmuş bir şey vardı. İsmi neydi bilmiyorum. Anamı. Bu çocuğa bak. Diyor bizi de öldürüyor. Bu çocuğu hani. Artık ben Granny oynamayacağım. Artık ben Granny oynamayacağım. Burada bir şey takacağız. Granny bizi sinir edecek. Şimdi game over diyecek.
Granny bizi sinir etme. Tamam mı Granny? Bakalım burada. Aha. Gördü. Gördü gördü. Çıkı yukarı. Çıkı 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 çıkı. Çıktı. Çıktı. Beni görme. Beni görme. Ben yokum. Ben yokum. Ben kayboldum. Ben kayboldum. Arkadaşlar diğerisi okula gidip ben tek kaldım bu evden. Tamam mı arkadaşlar? Yok Granny saçmalamış. Granny. Granny. Bir tanesini koyduk. Hı. Aşağı ineceğiz. Ondan sonra da butonlu şeyi alacağız. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, evime birisi geldi. Arkadaşlar evime birisi geldi. Ya, arkadaşlar. Benim kuzenim Zeynep geldi. Ben o da gidip neneme. Neyse. Onu söylemiyor. İyi. Piş piş. Hadi. Yaptık. Çık çık çık. Çıktık. Çık yukarı için. Çıkarttı. Önce bunu yapalım. Bunu almalıyım. Kes. İşte. Anahtarımız. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim kazanıyoruz. Kur'an-ı Kerim kazanıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Mıstık ya. Şimdi kaçacağız. İşte kazandık.
Granny çok sinirlendi. Granny çok sinirlendi. Efsun. Bakalım kaç TL. Bakalım kaç TL aldı. Oha. Kaçışı yaptım. 3 tane öldüm. Kolay yaptım. 66 oldu. Neyse arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar neyse. Hadi size emanet oluyorum. Arkadaşlar ondan sonra araba kaçışını da yapacağız. Hadi görüşürüz diyorum. Hadi hoşça kalın.